Hayda. Hunter'ı bıraktı gitti. Vay amına koyayım. Adam kuzeninin yanından çıktı geldi ha. Vay be. Başka bir muhabbet bu ya. Başka bir kafa. Falcons yok kanka ya. Benim öyle bir düşüncem yok yani. Şu an bir takıma girme gibi bir niyetim yok. O yüzden bayağı teklifler var bana zaten yurt dışından. İyi takımlar çağırıyor zaten. Falcon'da m0NESY var ya Falcons'ta. m0NESY, NiKo. Gerçi G2 dedi ki m0NESY salmayız asla falan demiş ama işte bakalım.
Dur aşkım dur.
Sen Falcons'tan bahsediyorsun ya. Sen Falcons'tan bahsediyorsun kardeşim. Onun sahibi sen ne kadar zengin biliyor musun? Adamlar Zoni'ye dedi ki gel dedi, kadro kur dedi. Yani para sınırsız.
Neyse dur.
İstediğin oyuncuyu direkt alabilirsin diyor adam. Direkt. Bonservis ne kadar, kaç milyonsa vereceğiz diyor adam direkt yani, anladın? O yüzden herhangi bir problem yok. Adam her türlü herkesi toplayabilir. Her parayı ödeyebilir. Ya yeni mouse dedim, ben aslında çok uzun bir süredir şey kullanıyorum. FK1C kullanıyorum yıllardır. Zowien'in mouse'u. Ama bir sene boyunca aynı mouse'u kullandım. Üzeri de baya böyle yağlandı mouse'un. Yani bilirsiniz o hissi. O şekilde oynamaya alıştım. Çok uzun zaman. Sonrasında mouse bozuldu benim. Yani kendi kendine USB'si gidiyordu mouse'un. Option'a verdim ben de. Sağ olsun yaptı. Geri getirdi. Ama yine aynı şekilde devam ediyordu. Bazen böyle USB'si falan gidiyordu maç esnasında falan. Ben de en son dedim ki yani olmayacak bu. Yeni bir tane mouse alayım dedim sıfırdan. İşte yurt dışından aldım mouse'u. Kullanıyorum. Türkiye'den almıyorum ben mouse. Türkiye'ye gelen mouse'ların bilmiyorum yani bu X, Y, Z muhabbeti var, yukarı aşağı